Efsanevi sanal gerçeklik oyunu The Lord'un tartışmasız zirvesinde yer alan ana karakterimiz kıskanç ve güçlü loncaların kurduğu acımasız bir tuzağa düşürüldü. Dünyanın en iyi oyuncuları birleşerek onu bitmek bilmeyen bir doğar doğmaz ölme döngüsüne hapsetti. Böylece tüm itibarını, kariyerini ve birikimini elinden aldılar. Bu büyük düşüşün ardından bilinmeyen bir hata ya da belki kaderin bir cilvesi sonucu oyun ilk başladığı ana her şeyin sıfırlandığı geçmişe geri döndü. Şimdi geleceğin tüm bilgisi elinde. Amacı basit ve keskin. Kendisini yok edenlerden, özellikle de o kibirli baş düşmanından intikam almak. Bilinmeyen zindanları, gizli görevleri ve kırılması zor başarıları herkesten önce ele geçirerek oyuna akıl almaz bir hızla hükmetmeye başladı. Geçmişin hatalarını düzeltirken kimsenin ulaşamadığı bir mertebeye ulaştı. Ancak bu sadece bir oyun değil. Geri dönüşünün ardındaki sır perdesi aralandıkça The Lord ile gerçek dünya arasındaki gizemli bağlar da ortaya çıkmaya başladı. Eski düşmanlarını birer birer ezerken artık hem oyunda hem de gerçeklikte var olan daha büyük tehditlerle yüzleşmek zorunda. Mağdur edilip tahtı elinden alınan eski kral sahip olduğu eşsiz bilgi ve gücü kullanarak sadece intikamını almakla kalmayacak, her iki dünyanın da en tepesine yeniden oturacaktır. Serinin adını söylemeden önce videoyu beğendiyseniz beğenip yorum yapmayı unutmayın. Bu webtoon'un adı Mağdur Sıralamacının Dönüşü. Bir sonraki anlatımda görüşmek üzere, hoşça kalın.